Şimdi buraya ne yazabiliriz peki sizce?
Kakao. <chuckles>
Kakao yapmayalım.
<chuckles> Kakao.
Kakao yapmayalım.
Yapalım yapalım.
Biz görmüyoruz ama.
Kakao.
Kakao. Ama kako kako.
Alo.
Alo.
Kakao.
Halo?
Alo.
Biz hâlâ görmüyoruz.
Ekran yok bizde.
Bizde yok ama.
Ulan yayından tekrar duyuyormuşum. Ben de diyorum herkes izliyor.
Olmuyor abi kakao.
A O. Ha.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir kelime söylemek ister misiniz içerisinde O barındıran?
Ha.
Obut.
Somut.
Orkun.
O olur. Oy.
Oo.
Sorun.
Ben buldum. Son.
Nuç.
Sonuç.
Alo alo.
Alo alo.
Alo, alo.
Alo.
Merhabalar.
Sen profil resmine ne oldu lan?
Merhabalar.
Bilemezsin.
Ne olmuş bakayım? O kim?
Berkay mı o?
Ya. Hayır ya. Daha deminki videodaki ya.
Ya hayır ya. Daha deminki videodakini almış gitmiş. Enayi. Kendi açılarından birini koysaydın bari. Sanatını ortaya koysaydın. Bu ne? Mürekkep balığına benziyor.
Bu ne? Norveç mi bu? Ne bu?
Şırdana benziyor bu.
Yok abi.
Bakalım Norveç mi?
Norveç değil.
Norveç'in tersi ama mirror'lanmış böyle sağdan sola.
Norveç'in sol altına doğru inersek eğer ki bakın şimdi bak Kurtköy'den çıktık, tamam mı? Kurtköy'den çıktık.
Paraguay.
Bir dakika dur, Norveç nerede abi?
Bir daha yukarıda, evet.
Danimarka, Norveç. Norveç'teyim. Norveç'ten 7484 sol alta
Ne kadar ineceğiz? Ne kadar ineceğiz?
Güney Amerika.
inersem Güney Amerika'dayım.
Evet, tabii.
Şurada bir yerde olsam gerek. Nerede şırdana benzeyen? Guadeloupe değil. Dominika zaten olmaz. Baster'e ama bir görsek Baster'den bir görsek fena olmaz.
O kadar.
Baster nasıl oluyor?
Kim bilir nasıl yazılıyor.
Hiçbir fikrim yok.
Saint Kitts'i görelim o zaman. Saint Kitts and Nevis. Çok güzel.
Ne diyor? Daha
356'da bu musun?
Değil o değil.
Değilsin.
Yok.
E bu da değilsin.
<clears throat>
Ulan
Dominika mı? Dominika'ya benzemiyor değil mi? Yok.
bir dakika ya. Bence bu Baster abi.
Yok.
Bastar şehir olabilir mi? Bir uzaklaştır bakayım.
Bence de şey.
Evet. Doğru. Saint Kitts and Nevis. Bak oradan 356 sağ aşağı diyor ya.
Şu Guadeloupe'un yarısı ya.
Evet.
Değilmiş. Dominika? Değil.
Serhat.
Martinik, Martinik.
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 Martinique.
Hakikaten ama belli bir Martinik havası vardı.
Martinique. Vardı vardı. Bayraklarla aranız nasıl?
Püf.
Türkiye.
Oo.
A! Çin mi bu?
Albanya.
Peru.
Sağı diyor. Burcu nasıl Albanya olsun yavru kuşu?
Ha, onu görmedim ki hiç bakmadım ki ona. <chuckles>
Oyunlarla aramız nasıl?
Ben de çok iyi.
Çok iyi.
Pokemon.
A!
Pokemon.
Ejderha oyunu.
Pokemon da ne Pokemon bak ben bunu biliyorum.
Pokemon, Pokemon. Charizard.
Blue.
Pokemon
Ben bunu biliyorum.
Tamam.
Charizard'ın büyüğü bu. Charizard zaten büyük zaten.
Pokemon Blue.
Charman.
Charizard en büyük.
İyi de adını vermez ki illa.
Charmander. Verir verir.
Hayır, Pokemon Blue.
Pokemon
Blue değil bu. Blue değil.
Blue.
Değil değil.
Blue değil.
Red.
Pearl.
Red Rescue Team olabilir. Çünkü kırmızı. Mystery Dragon olabilir.
Bence Blue.
Bence bu.
Correct Saga.
Blue. Denizin altında bu Blue.
Tamam Burcu, Blue Rescue. Değil.
Bir altında.
Blue Rescue demedim ki ben, Blue dedim.
Lucy var mı ki?
Hayır hayır. Time time.
Vardı.
Yukarıda yukarıda. Correct franchise and saga diyor.
Nerede?
Şey işte.
Yani Mystery olması lazım değil mi? Explorers of Time o zaman.
Aynen. Explore.
Oğlum sen dalga mı geçirsin benimle?
Değil mi?
Sadece Blue'su yok muydu bunun?
Pokemon.
Yoktu galiba. Silver milver bir şeyleri var.
Var ya.
Blue.
Burada mı?
Bak Blue.
Blue. Normal düz Blue.
Bu kızı dinlemediniz ya.
Değiş. Bak çıktık, şeyden çıktık.
Hiç dinlemedim.
Wrong Saga diyor şu an. Bizim Pokemon şeyde kalmamız lazım. Mystery Dungeon ama onda da 3 tane var.
Mystery.
Anlamadım o yüzden. Aha. Super Mystery Dungeon.
Süper Mystery.
O değil be. Guess the Game yapalım.
Hepsi onlar yetmedi. Bir de süperini mi yaptılar ya?
Assassin's Creed.
Değil.
Şuradaki şu sağ alttaki şey Assassin's Creed barı değil mi?
Değil ya. Yok, o sol üstte olur.
Hımm.
Bu map'ten bir parça mı?
Helldivers?
Olabilir.
Allah Allah.
Değil ama.
Değil ama ya.
Ben bir Assassin's Tsushima.
Ne ne? Tsushima'nın nerede ya?
Bence değil ama deneyeceğim. Bu ne be?
81.
Yaprak.
Bu ne be?
Charge Up.
Alan Wake 1 mi bu ya?
2 2 olsun mu?
81 almamıştır ya.
2 değil.
2 değildir.
PlayStation 5.
1 de değil.
Tomb Raider bu.
Şuradan bak, kollarıyla bir karakter tutunuyor gibi değil mi sanki?
Bu. Final Fantasy'nin bir oyunu mu bu?
Yok PS5. Aa yok yok şey.
Aa, Stellar Blade.
Aynen öyle.
Hanımefendi, popişli olan hani benim oynadığım. Biliyorsunuz bunu. Güzel.
Olur.
Güzel.
Benden gizli oynadın.
Evet.
Bu çünkü bana bir yerden tanıdık <laughs> geldi bir saat var. Ben gizli oynamadım.
<chuckles>
Evet, başka bir şey daha da bir tanıdık geldi ama neyse.
Benim gizlilikle alakam o.
<chuckles>
Hayır hayır abi, ben o sağdaki.
Popodan tanıdım ya.
Hayır, görmedi ki poposunu. Görsek tanırdım. Direkt. Sinemayla aramız nasıl?
Evet.
Çok iyi siyah beyaz dönem.
Forrest Gump yazanlara bir artı bir puan çıksın hemen bir.
Olay yok.
Biliyorum. Luke Wilson oynuyor bunda.
Luke Wilson.
Hı.
Evde tek başına. Hımm.
Charlie Wilson's War. Skiplerim yanlışlıkla. Ne bu?
Superman mi?
Abi her şey aynısını söylüyorsun.
Harbiden ya.
Benim repertuarımda bu yok ya.
Smallville gibi bir Superman var mı?
Rushmore'muş. Bilemezmişiz. Posterleri ama hep biliyoruz. Posteri asla kaçırmayız. Toplan. Tek atıyoruz. Hazır ol.
La La Land.
Evet.
La La Land daha mavi Burcu. Birinden garip bir ses geliyor oraya.
Arif'ten bir araba park etti.
Dark La La Land.
Yine mi be? Yine mi be?
LOL. Lal. Tel. Tıl.
Üç harfli değil bu bence. Bu.
It is. Idol. İnsan mı onlar?
Aa, şey burada The Disaster
Japon Çincesi mi?
The Dis
Artist.
D dedim kaldım.
Ben gerisini biliyorum. Netflix'te çalışıyor mu? Çalışmıyor. Bir kere de rekor kırmayı deneyelim şurada.
Ah! Bak net tarihini vereceğim senin.
22.
Ver.
Yok artık. Hayır.
Bu benim arkadaşım bu arada.
Bakıyorum şöyle bir.
Ben bu kızı biliyorum. Benim küçüklüğüydü benim arkadaşım.
<chuckles> Bu 22.
4 çocuk bir hayalet.
Amerika olduğunu alsak 50
Kucağındaki de sen misin?
Hayır değilim.
sandalyelere baksak 52.
Çok net söyledin. Ben sana güvenen bir adamım. Ama bence 43.
22.
Ah be keşke
Uy, iyiydi abi.
Hadi bir devam ettireyim. Tamam.
Bunu da ben
72.
New
söyleyeyim mi?
Chrysler söyle.
Empire State ya.
Bu 68 falan.
64.
Tabii 70'lerden önce çok net var.
Oy.
Tamam. Tamam. Bir F5 dedik. Çok güzel. Çok basit geldi.
90.
Arabalar kesinlikle
90 değil bu.
Rusya gibi burası ya. Değil mi?
evet.
Evet
Bu
Evet.
zaten.
82 81.
Bu çok zor işte ya. Bu Ladalar madalar vardı hep ya.
83. F5.
İki haritasıymış.
Tamam. Tamam. Çok kolay.
Tamam at. Midilli de var. O zaman Yunanistan.
Hayır abi.
Unicorn değil mi ya?
Amerika burası.
Bir pantolonlarına bir bakabilir miyim kadınların?
2020 bu abi. 2020 bu.
Yok çok eski bu.
2020 değil bence.
Saçmalamayın. Ne çok eskisi.
2000'ler filan bu ya.
Arabalara bak arkadaki 2000 değil, 2000 değil bu bak. Gerçi 2000'lik araba da var.
Oğlum 2000 Plus lan oğlum. Kabrio var şurada. Deli misin nesin ya?
SUV de var aynen. Doğru.
Mardi Gras değil mi bu?
2000 Plus da 2 Mardi Gras kim?
Mardi Gras değil mi bu?
2005.
Şu boncuklu
Kimse dar pantolon
2016.
festival.
Bu Greta Hamburger'ün küçüklüğü değil mi bu?
giymemiş ama ya.
2019. 2010. 3.
Cep telefonu yok. Nasıl 2010 ya?
2006 bak. 2005 demiştim ama 2006'ymış.
Aha.
İlk Ninja.
Hakikaten bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu ne?
Assassin's Creed.
Bu bir
O şey
Bir
krallık işte herhalde.
işte ya Dune'daki.
cenaze falan mı bu?
Hayır bu Dune'daki şeyler değil mi?
Düğündeki bacılar bunlar. Neydi o kadınların ismi?
Arrakis mi bu?
Ha.
Bene Gesserit cadıları.
Ha, Bene Gesseritler.
Evet abi Bene Gesserit'ler bunlar.
Ha, bunu bilemeyiz yani. Bu çok zor bir şey. A, tarih vardır belki sağda solda Arapça.
Bak çocuk Atreides.
13.
13 sağda filan yok.
Yani yok. Bu fotoğraf da hadi
33.
Ben söyleyeyim bunu. 42 bu.
olamaz abi. Nereye gittin?
05.
42'ye gitti.
21. 34'müş.
33 demiştim.
Arasıymış.
Arif.
Arasını bulsak
Tamam Arif
Ah be.
olurmuş.
söyle, Arif söyle. İlk Zeppelin.
A, Hindenburg işte.
Bekle, bekle.
Söyle.
Siz Hindenburg faciasını öğrenin tarihini o zaman.
Bunu değil. Ben bir daha emin olduğumda kullanıyorum.
Tamam o 27.
52 galiba, 52.
Ya 52 abi. Tamam. İlk samuraylar.
İlk dojo. Bak Bruce Lee.
İlk dojo 1908 İpman.
İp Man. İp Man.
Buraya sığmaz ama ya. İlk Dojo.
18 abi, onu unutmuşum. Tamam.
İlk Macintosh, ilk bilgisayar IBM.
Tamam tamam. Traktör de var. Lamborghini olabilir.
Ama niye gezdiriyorlar onu anlamadım.
Onlar heykeli mi
Gösteriyorlar şov.
74.
taşıyorlar?
Bu kaçta vardı abi? 80'de var mıydı bu?
70'lerin sonu 78-80 başı.
Oy 80 sonuymuş.
Ama eski şeyi kullanmışlar yani 87'de böyle bilgisayar mı?
Tamam.
20.
Hayır. 20 tamam, hadi seni kırmayayım.
Bu arada vardı lan doğru.
Oh.
Tamam, ilk bowling takımı 1955.
Aa, bir saniye adamı tanıyoruz.
Güzel. Abi dur bekle.
Ya, çok iyi tahmin. Bravo, bravo.
Savaşa gidiyor. İkinci Dünya Savaşı olsun 38.
Vedalaş Vietnam olabilir bu.
Tamam, çok iyi gidiyoruz.
O Birinci Dünya Savaşı.
Aynı devam.
Aynı.
Aynı devam.
Aynı, aynı, aynı devam.
40 devam.
Damn.
Bunlar erken yola çıkanlarmış demek.
20.
Tedbirli.
Tamam bu 30'muş artık. <chuckles>
Tamam, tamam.
Gıcır.
Tamam. What is professional mustache?
Barış Manço. Barış Manço.
No shoes. Abi bu kameralar falan, bu
Onu da canlı.
Domates, biber,
monitörler, bu
Gıcır ya.
patlıcan hocam.
teknoloji.
2019.
Adamın saati falan görünüyor mu ya? Telefon.
Ama bak bizim bir şey söyleyeyim sana bak.
22 falan mı ya?
Bu 19 filan bu ya.
19.
17.
Kokpit var orada bak.
18.
Barış Manço var
Dedim abi,
22.
orada yine.
Tamam.
çıtır dedim size. Son. Sonra kapatırım.
Çocuklar.
59.
42.
62.
Yoktur 56.
Son. Bu gerçek son.
28.
Tamam arkadaşlar, yan ekrandakiler, tam ekrandakiler ve kanalımızın muhteşem tatlı botları. Eğer ki beni duyuyorsanız tam şu noktada chat'e bir pırt yazabilir misiniz? Guzguza geçmeden önceki pırtlarımızı alalım. Watson bu arada DC'deki caps odasına bak. Seni bulduk.
Ayak mı var?
Hayır hayır. O sevdiği şey.
Bunu Watson buluyor, biz değil.
Hadi. Kılçıksız lezzetli bir tür taze fasulye.
Alp.
Alp. Alp kadın. Ayşe kadın.
Analı kızlı.
Ayşe kadın.
Ayşe kadın birleşik mi ayrı mı?
Bilmiyorum.
Birleşik herhalde.
Yazı ya da sözde canlandırmak. Betimlemek mi? Yok.
Betimlemek.
Yazı ya da sözde canlandırmak.
Betimlemek.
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 Betimlemek işte.
Sayısal sayılar teorisini, geometriyi ve analizi içine alan bir matematik dalı. Cebir.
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 Cetimlemek.
Sağlam ve dayanıklı olmayan. Çatlak.
Çürük.
Çocuk.
Kavga, gürültülü bağırışıp çağrışma. Dalavere.
Değil.
Didişme.
Didişme.
Dalaşma.
İlişme mantıklı.
Dalaşma.
Dalaşma daha çok bence.
O zaman.
Oğuz, Arife yazar.
İlişme.
Belirti, iz, ipucu.
Emare.
Clue.
Eski Mısır hükümdarlarına verilen ünvan.
Firavun.
Şera.
Firavun.
Birebir.
Gittikçe harf kaybediyor. Bu nasıl bir olay ya?
Firavun.
Fira. Bir dakika bir dakika.
F-I-R-A evet.
Ra.
Firavun.
Bun. Evet.
Firavun.
Hı.
Firavun.
Firavun de olur. Bence kabul eder.
Sinema, stat gibi etkinlik alanlarında bilet alınan yer. Gişe.
İşe.
İşe.
İşte.
İlgiyle karşılanabilecek haber. Haber.
Havadis.
Havadis.
Havadis. Trenlerin durarak yolcu ve yük indirdikleri yer ya da aldıkları yer.
Ben verdim.
İstasyon.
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 İki kümenin ortak elemanlarını ifade eder. Kümedaş.
Kesişim.
Kesişim.
Kümetaş.
Bir yere asılmak için yazılmış yazı tabela. Levha.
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 Devletin egemenliği altında bulunan toprakların bütünü.
Millet.
Mülk.
Mülk.
Bence mülk değil.
Mülk mülk.
Mülk değil.
İnsanlar millet. Toprak mülk. Adalet mülkün temelidir.
At nalı yapan demirci. Nalbant.
Nalbur.
Nalbur.
İyimser. Nalbur mu? <laughs> İyimser pesimist karşıtı.
O
Optimist.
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 Optimist ha.
Optimus Prime.
Herhangi bir kısıtlamaya, zorlamaya şartı bağlı olmayan hür falan özgür.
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 Büyük harita plan veya modeli oluşturan ayrı parçalardan her biri. Plan. Plataş. Ne oluyor lan?
What the?
Vargası.
CTRL-J'ye nasıl bastın ya?
Bilmiyorum, bir an oldu her şey. Çok hızlı gelişti. Pırasa.
Portatif.
Pafta.
O.
Neymiş o? Pafta, evet doğru.
Pokerde bir oyuncunun önündeki paranın tümü. Rest.
Rest.
Çatal biçiminde taş atmaya yarayan ilkel alet. Sapan.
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 Temel kural belgesi.
Şike. Şilt mi ne bu? Ne kural? Ha.
Şema.
Şema değildir ya.
Olur mu?
RSF yazar. Verimsiz duruma getirme, sonuçsuz bırakma, kısırlaştırma. Şartname çok mantıklıydı. Verimsiz duruma getirme, sonuçsuz bırakma, kısırlaştırma.
Tarumar ne bu?
Bu ne?
Bilmiyorum.
Hiçbir fikrim yok.
Sünnet.
Tutma. Sünnet ne alaka birader?
<laughs> Aklından geçen ilk şey
Sünnet olur değil mi?
Bir toplulukta rahat konuşamayan ve rahat davranamayan sıkılgan, çekingen.
söyle. <laughs>
Utangaç.
Utangaç.
Utangaç. İdrarın dışarıya atılmasını sağlayan ve idrar torbasından sonraki idrar yol.
Üretra.
Ağır yük kaldırmaya ve bir yere taşımaya yarayan araç.
Vinç.
Aksi takdirde anlamında kullanılan bir söz.
Yahut muydu bu?
Hayır. Aksi takdirde.
Yoksa?
Benimle konuşmayın yahut yoksa yoksa.
Yoksa. Yoksa, yoksa.
İrade zayıflığı eksiklik.
Zemzem.
Zemzem.
Zamzam.
İrade zayıflığı eksiklik.
Zalp.
Afiyet.
İki aile mi?
Tek.
Zafiyetli var mı ya?
Zaaf.
Değil mi?
Verimsiz duruma getirme, sonuçsuz bırakma, kısırlaştırma.
Tecavüz mü?
Takim ne?
Hiçbir fikrim yok.
Olabilir işte, Arapça bir kelime ya da İran.
Doğru geldi. Takim çünkü biraz garip geldi bana. Doğru geldi o yüzden. Dalaş, dalaşıymış, dalaşma demiş.
Tahkim kurulu var futbolda.
Arife yazar.
Yani.
Doğru sayılır ya.
Şayma değil, şart şartlar şartnameymiş.
<unintelligible>
Chat'teki RSF yazar.
Makul.
Teşekkürler.
Evet, bizi bitirdi ya.
Bence de gayet makul. Bizi bitirdi RSF gerçekten ya.